Yani biz yani böyle ağarsa biz de bunu böyle işimiz budur yani.
Yani biz yani böyle ağarsa biz de bunu böyle işimiz budur yani.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol, teşekkürler.
Kaçta başladınız?
Biz sabah saat böyle sekizde başlıyoruz. He.
Ne kadar sürecek bu çalışma, açma çalışma?
Yani biz yani böyle ağarsa biz de bunu böyle işimiz budur yani. Her gün gelip çalışıp gideceğiz yani. Böyle yani e, saat sekizde falan alıyoruz. Saat dörte kadar falan çalışırız yani.
Arkaya dağılın, arkamda durmayın. Bir sussana.
Bir susar mısın?
Tamam. Sus bir dakika. Herkes bir sessiz olsun.
Allah'ım neydi günahım?
Kanalizasyondaki atık sular hiçbir arıtmadan geçmeden arkamızdaki Erzin Deresi'ne dökülüyor ve bu su, kirli su dereye karışıyor. Burna sahiline gidiyor. Bu dere, dere, güzel dere.
Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar.
yüz doksan iki aile kira öder gibi ev sahibi olacak dedik. Peki. Bekle. Geçsin o. O da geçsin. Hadi hadi Hasan abi. yüz doksan iki aile kira öder gibi ev sahibi olacak dedik. Peki o aileler nasıl bir evde oturacak? Şimdi o evlere gireceğiz ve içerisini sizin için gezeceğiz.